Hepinize merhaba arkadaşlar. Alternatif Dünya geleceği, Avrupa geleceği ve devam edebiliriz artık. Neyse, en son Ruslar mahvolmuştu Sovyetlerken. İçim yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. Ne diyorlar sen gevşe. Neyse. Ben İtalya olarak şimdi hepinize gününüzü göstereceğim. Gördünüz mü? Ben de göstereceğim. Siz beni hep ikinci plana attınız ama. Al bunun tadına bak. Hayır, buna izin veremem. O zaman barışalım. Topraklarımı geri ver. Hayır. Diğer topraklarını da mı kaybetmek istiyorsun? Of, tamam. İçim yanar yanar. Almanya ne? Sen bana Kırım'ı ver. Ben de bu Kafkasya'daki şu üç ülkeye sardırmayayım. Hayır. Ama şu ikisi için anlaşabiliriz ama Gürcistan umurumda değil. Tamam o zaman. Şimdi anlaşalım. Kırım'ı ver hadi. Osmanlı sana veriyorum. Demek öyle Almanya he. Yazıklar olsun ya. Kırım'ı hani bana verecekti? Yok. Vermeyecekti. Lan. Yo, içim yanmaz. Ha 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 ha. Lan demek bana sardırdın ha. Azerbaycan'ın yanındayım. Azerbaycan'ın yanındayım lan.
Kazakistan, Osmanlı, Azerbaycan ve Almanya, Alman İmparatorluğu Kafkasya Cumhuriyeti'ne savaş açar. Ha ha ha. Hayır, tamam, <coughs> Kırım'ı da siz de kalsın, ne olur barışalım. Artık çok geç, hayır. Ha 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 ha. Dört ülke ayı arasında parçalandı. Evet yahu, gerizekalıymış. Ne gerizekalıymış. Doğru dedin kardeş. Ha ha. Ya resmen <coughs> eski Roma İmparatorluğu'nun aynısı gibiyim. Tek fark İran'a ve Orta Doğu'ya daha fazla yayılmam ve Kırım'ı falan almam diyebilirim. Ve daha fazla toprağımın olması, bazı topraklarımın olmaması. Yani doğru, benim topraklarımı almadın halen. Ve bu yüzden halen Roma İmparatorluğu'na benzeyemiyorsun. Bak bunu söylediğin için pişman mısın diyelim. Pişman olmam için son onu şansın. Pişman ol ki seni almaktan vazgeçeyim. Tamam be, pişmanım pişmanım. <laughs> Osmanlı su topraklarını bana verir misin? Hangi? Şu Batı Avrupa'daki. Niye ki? İşte yok, veremem. Niye? Veremem çünkü. Niye? Ben sana savaş açıyorum. Hayır. Hayır. Yenildim mi? Yenildim bile. Ha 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 ha. İsveç gel birleşelim. Tamam. İskandinavya ülkeleri bir. Finlandiya sen de gel. Tamam. <coughs> Çok güçlüyüm. Ve bu gücünü durdurmak istiyorum Almanya. Nasıl yani? Seni yeneceğim ve yendiğimde de seni artık dünyadan yok edeceğim. Yani o kadar az toprağın kalacak. Her tarafında devletler koskocaman kalırken sen küçücük kalacaksın. Sana savaş açıyorum o zaman. Lan. Hayır olamaz der misin? Gelirsem döverim. Lan gerçekten girerdi sırayı. Şimdi şu ülkeler arayayım. Tamamdır. Hayır artık ülkeleri olamaz. Neden olamazsın? Var gibi de olur. Ha ha ha. Avrupa'da çok az ülke. Videodayım. Avrupa'da çok az ülke kalır. Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Videodayım demem gerekti. İyi o yüzden. Neyse. Şimdi gelelim buraya. Almanya Osmanlı'nın içinde devlet kurmaya çalışıyorlar. Ha ha ha! Ben bir Fransa'yım. Fransa gerçekten isyan mı ettin? Evet. Var seni. Ha ha ha. Sizi alacağım. Lan İspanya'nın tamamı nasıl Portekiz'e geçti? Ha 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 ha. Lan yeter.
Ha, ha, ha. Ben ararım onları. Heh, söyle. Geri verir misin topraklarımı? Yok, veremem. Niye? Çünkü sen vermemişsin, ben de veremiyorum o yüzden. Tamam. İçim yanar, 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 yanar. Şu anda Avrupa'nın hali. Bir yanda 3 tane Türk ülkesi ve Almanya'nın dostları, bir yanda İtalya, bir yanda şu iki sürekli barıştan yana olan ülke ve bir yanda İskandinavya ülkeleri, bir yanda Rusya, bir yanda Birleşik Krallık ve İrlanda olmak üzere birkaç ülke kaldı Avrupa'da. <coughs> Bu kadardı videomuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.